Biraz uzun bir soru hocam. Hanefi mezhebine göre veli, yani kızın babası olmadan nikah akdi yapılıp daha sonra 3 talak ile boşanma gerçekleşmiş ise aynı kişiler Şafi mezhebini taklit ederek tekrar nikah akdi yapılabilir mi? Yoksa bu işlem batıl mıdır?
Hanefi mezhebine göre zaten 3 talakta verdiği zaman aynı kadını kocası alamıyor. Çünkü başka kocaya gitmesi lazım. Oradan da iddet bitip ayrıldıktan sonra, iddet bittikten sonra tekrar vakit geçtikten sonra alabilir. Ama tabi bu anlaşmalı olmayacak. Anlaşmalı olursa ikisi de lanetlemiş olur. Akitte geçmez diyorlar. Yani Hanefi mezhebinde buna engel var yani. Ama Şafii'ye geçelim, onu yapalım. Ondan sonra tekrar yuva dağılmasın, çocuklar şey kalmasın diye böyle bir masumane bir bahanelerle bu işi yapmak isteyenler var. O yüzden ne yapacağız? Şafi mezhebini iyi bilen bir alim bulup onunla konuşsun. Bizi bu işe sokmasın. Biz bu işe böyle cevaz verirsek arkası kesilmiyor. Adam gidiyor Şafii'ye göre nikahı tekrar taze ettiriyor, kıydırıyor. İşte bir daha boşuyor. İşte Hanefi'ye geçiyor. Bir daha dolambaç gibi iş olmuş oluyor. Önce adam evlenirken karıyı, hanımını boşanmayacak. Ölünceye kadar beraber olacağız diye bu nikah olacak. Ya pazara kadar değil, mezara kadar ha. Öbür işleri bizi bulaştırmayın. Biz Hanefiyiz elhamdülillah. İmam-ı Azam Efendimiz'den memnunuz. Allah razı olsun. Bizi ne yaptı? İlimle tenvir etti. Allah ondan nurlandırsın. Şefaatine nail etsin. Diğer mezhepler ondan sonra zuhur ettiler. Onun yavrularıdır. Evet.
Şafi mezhebinde Türkiye'de hocam Halil Gönenç Hoca var biliyorsunuz. O da bu konuda fetvayı artık vermiyor.
Bıktı, ne yapsın?
Aynen sizin bahsettiğiniz sebepten dolayı, istismardan dolayı vermiyor o şekilde fetvayı.
İstismar yapıyor. O yüzden evlenirken boşanırsanız bir daha bunu alamazsın diye bunları korkutmak lazım. Tamam mı? Evet. Nikah memurlarına, belediye bir kitapçık yapıp da dağıtmak lazım. Aman boşadığın zaman bir daha alamazsın.